Dikkat, Mars'a gider bu oyun.
Celp geçmiş midir eline acaba?
Çıkar yakında kokusu. Hakkı abi. Abi çayları tazelesene. Al bak. Kokusu çıktı işte. Ben bir çaylara bakayım.
Geldin demek.
Bu ne Cüneyt? Bu ne Cüneyt?
Söyledim ya Havva. Neyse o. Orada yazıyor işte, okuma yazman da var.
Var, onu demiyorum. Sen bunu bana niye yaptın? Nasıl yaptın ben onu soruyorum. Sevdiğinden mi? O kadar sevdiğini söylüyorsun, o yüzden mi yaptın bunu bana?
Aman sevdimden oldu Havva Allah aşkına ya. Sen seni bu kadar seven adamı ilk fırsatta satmayı bildin ama değil mi?
Hamiyet Hanım yanımdaydı, mecburdum. Tamam. Ayrıca bak dışarıdasın. Demek ki işin doğrusunu gidip anlatmışım değil mi?
Bırak Havva Allah aşkına ya. Ben senin için anamdan babamdan vazgeçtim. Senin için sevdiğim her şeyden vazgeçtim. Sen yeter ki he de ömrüm ömrünün olsun dedim. Sen ne yaptın? He? Bu son yaptığını yapmayacaktın Havva. Bu kalleşliği yapmayacaktın bana.
Günahın yokken adını vermek kolay oldu sanıyorsun değil mi? Sen de haklısın. Sen şimdi yapacak mısın bunu bana?
Evet yapacağım Havva. Aşk da, sevda da bir yere kadarmış.
Ee teyze? Ya Yılmaz Bey söylerse her şeyi senden öğrendiğini o zaman ne yapacaksın? Of ya. Niye bırakırsın ki çocuğu ben anlamıyorum.
Asıl sana of. Felaket tellalısın vallahi. Konağın önündeyim zaten. Dur bakalım öğreneceğiz ne halt yediğini. Hem bakan buraya mı geldi?
Nereye gidecek başka?
Kes. Arayacağım ben seni.
Geldik işte, ne oldu ki?
Gene o densiz geldi.
Hangi densiz?
O Yılmaz denen adam. Babanın yanına girdi, konuştular. Artık ne konuştu bilmiyorum. Ama adam perişan.
Allah Allah.
Burada, burada.
Hanımım, Yılmaz mı geldi?
Ya Yılmaz geldi. Ama kahya kahya değil ki. Ne eve girenin farkında ne çıkanın farkında. Nerede?
Gitti mi peki?
Yok canım. Gider mi? Rica ettim. Bu akşam bizimle kalır mısınız dedim. O da beni kırmadı. Ne diyorsun Allah aşkına sen?
Ana. Pazardan aldığım erzağı kasapta unuttum, iyi mi?
Ya insanın eli işte böyle aklı başka yerde olursa böyle olur işte. Ee, nerede etler?
Hazırlıyorlardı. Tamam ben şimdi onları bir koşu alır da gelirim, tamam.
Hı. Biz de bunlara ev bırakıyoruz. İş bırakıyoruz, aş bırakıyoruz.
Ne konuştulardı acaba, adam fenalaştı.
Yılmaz Bey'e soramadım yani doğal olarak. Korktum kız. Eşikten böyle bir bahane uydurduğum gibi buraya koştum geldim.
Korkarsın tabii. Yılmaz adını verdiyse senin de başın yanacak. Of, ay teyze. Daha dün bana kızıyordun adamın önüne armut gibi atladın diye. Beni azarladın. Sen şimdi hiç önünü ardını düşünmeden kendini denize atıyorsun ha.
Kusura kalma. Entrikanın beş yüz yolu. Kitabını yazamadım daha ama yazacağım. Hani insan böyle ara sıra şaşırabiliyor. Cezamı ona göre kesersin artık.
Teyze Allah aşkına bırak kaprisi. Ne yapacağız onu düşün.
Yürü gidem. Mal gibi burada oturmanın bir alemi yok. Çıkam gidem oğlanı bulam hadi.
İyi dur üstüme bir şey alayım.
Nereye bakacağız peki?
Her yere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.